Pamuk hani Atakan?
Atakan. Gel. Atakan gel. Hanimiş kızımın Atakan'ı? Atakan. Aa, Atakan gelmiyor mu? Neden? Neden gelmiyor kızım Atakan'ı? Allah Allah. Manyak ya. İçeri gel. Gel içeri gel. Gel kızım sen. Gel anneciğim gel. Gel bakalım Atakan neredeymiş. Gel içeri gel. İçeri gel. Atakan gel. Bekliyor.
O kapıyı nasıl çeviriyor de?
Kızım. Hanimiş Atakan? Atakan gel. Atakan'ı. Onlar yapıyor. Toprak da gelecekmiş. Toprak gel.
Toprak.
Köpek var da bir tane.
Ha. O niye gelip getirmediler onu? Kandırdılar mı yoksa?
Yok canım, yapamazlar. Şey öldüremezler.
E bu daha mı?
Öldüremezler mi?
Aşısı kaç gün sürüyor ki onun?
Çok havlıyordu ya. Şey yapıyorlar, eğitim alıyorlar herhalde önce.
Ha.
Pamuluk. Hani bir Atakan? Hani bir Atakan? Buraya gel. Gir içeri. Gel. Kim gel sen? O adam kavga etti. Hayır. Hayır, gitmek yok. Tarçın hamileymiş, bebekleri olacak.
Çocuğa mı bağırdı öyle o?
Ha. <laughs> Hayır, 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 hayır. Atakan değil ki o. Atakan değil o. Aa, kimmiş o? Biz tanımıyoruz. Kimmiş o kızım? Biz tanımıyoruz abiyi. <laughs> Nasıl gidiyor bak.
Çok güzel bir köpeğiniz var.
Sizinki de yavrulacak değil mi?
Evet.
Ne zaman? Kaç gün kaldı?
3.
3 gün. Eyvah eyvah.
O ne ya?
Biz iddiaya girdik.
Kaç kız
Cuma'yı beklemez, Cuma'yı beklemez diye.
Pamuk hayır, kızını elleme.